Değerli meclis üyeleri ve ekranları başında bizleri izleyen çok kıymetli Beşiktaşlılar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Beşiktaş Belediye Meclisi'nin 8. seçim dönemi 4. toplantı yılı 2023 yılı Ocak ayının 5-1-2023 tarihli ikinci birleşimini açıyorum. Divana Sayın Esra Yeni Dünya'yı öneriyorum. Kabul edenler, etmeyenler, buyurun Sayın Başkan. Birleşime katılamayan meclis üyelerinin izinli sayılmalarını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli meclis üyelerimiz, birinci birleşime ait karar ve tutanak özetlerini toplantı öncesinde sizlere dağıttırdım. Okunduğunu ve herhangi bir maddi hatanın olmadığını düşünüyorum. Belediye Kanunu'nun 22. maddesinin son fıkrasına istinaden oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme geçmeden önce gündeme ilişkin görüşü olan var mı? Yok. Değerli meclis üyeleri, ihtisas komisyonlarına havale edilen konularla ilgili olarak 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 24. maddesinin 3. fıkrasına istinaden Meclis Başkanlığı'na sunulan 9 adet komisyon raporunu sizlere meclis öncesinde dağıttırdım. Komisyon raporlarının tümünün okunduğunu düşünüyorum. Bu nedenle sadece komisyon görüşlerinin okunmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin 1. fıkrasının L bendi ile belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idari birlikleri norm, kadro, ilke ve standartlarına dair yönetmeliğin 11. maddesine istinaden müdürlük teklif ekinde yer alan 2 sayılı boş kadro değişikliği cetveli ile 3 sayılı dolu kadro değişikliği cetveli komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 49. maddesine istinaden belediyemiz norm kadro cetvelindeki 14 adet eğitmen, 2 adet ekonomist, 6 adet mimar, 5 adet mühendis, 1 adet peyzaj mimarı, 2 adet psikolog, 2 adet sanat tarihçisi, 1 adet sosyal çalışmacı, 1 adet çocuk eğiticisi, 1 adet şehir plancısı, 1 adet tabip, 3 adet tekniker, 1 adet teknisyen, 1 adet sosyolog, 1 adet hemşire ve 1 adet kameraman kadrosuna karşılık gelmek üzere 2023 yılında 43 adet sözleşmeli personel çalıştırılması, çalıştırılacak sözleşmeli personelin ücretlerinin ise Maliye Bakanlığı Bütçe ve Mali Kontrol Genel Müdürlüğü'nün 2023 yılı için ünvan bazında belirleyeceği sözleşmeli ücret cetvelinde gösterilecek 657 sayılı kanuna göre net aylık tutarının her bir ünvan için %20 fazlası olarak belirlenmesi ortak komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı?
Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin 1. fıkrasının N bendine istinaden Beşiktaş ilçesi Akat Mahallesi Murat Sokak'ta yer alan Murat Park'ın isminin Profesör Doktor Doğan Cüceloğlu Parkı olarak değiştirilmesi ortak komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon raporunu, komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Buyurun.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, toplantımız kolay gelsin, hayırlı olsun. Bu biz normalde sokak isimlerinin değiştirilmesine prensip olarak karşıyız ama burada bir park ismi değiştiriliyor. Profesör Doktor Doğan Cüceloğlu hocamıza da Allah'tan rahmet diliyoruz. Bunu kabul edeceğiz.
Teşekkür ederiz Nuri Bey. Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde belediyemizin ortağı olduğu uluslararası projeler dolayısıyla Dance Your Way Up adlı proje dolayısıyla 2023 yılı Mart ayında İspanya'da gerçekleşecek toplantıya belediyemizi temsilen katılmak üzere belediyemiz Dış İlişkiler Müdürlüğü personeli Çilem Aşçı, Fahriye Ekin Danacı ile İpek Memik Ayman'ın Protect adlı proje dolayısıyla Nisan ayında Polonya'da, Haziran ayında ise İngiltere'de Art Connection adlı proje dolayısıyla Haziran ayında İtalya'da, Eylül ayında ise İspanya'da Initiative Against Financial Illiteracy for Disadvantaged Adults adlı proje dolayısıyla Mart ayında Litvanya'da, Aralık ayında ise Avusturya'da gerçekleşecek toplantılara belediyemizi temsilen katılmak üzere Fahriye Ekin Danacı ile İpek Memik Ayman'ın görevlendirilmesi, harcırah giderlerinin belediyemiz bütçesinden karşılanması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin 1. fıkrasının P bendine istinaden Çanakkale Bayramiç Belediyesi ile kardeş şehir ilişkisi kurulması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin 1. fıkrasının P bendi ile 74. maddesine istinaden Avrupa Kapsayıcılık için İnovasyon Ağı ile Yaşlı Dostu Şehir adlı uluslararası organizasyonlara üye olunması ortak komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı?
Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 14. maddesinin 1. fıkrasına istinaden Beşiktaş'ta gençlik ve sporun gelişmesi, ilçemizin ve belediyemizin tanıtımına katkı sağlaması amacıyla Beşiktaş Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü'nün kurulması, kuruluşa ilişkin tüm işlemleri yürütmek üzere başkanlık makamına yetki verilmesi ortak komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 67. maddesine istinaden sağlık destek hizmet alımı ihalesinin yıllara yaygın hizmet yüklenilmesi şeklinde 17 ay süreli yapılması ortak komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin 1. fıkrasının D bendi ile 68. maddesinin 1. fıkrasının E bendine istinaden belediyemizin 2022 yılı bütçe gelirlerinin 213 sayılı Vergi Usul Kanunu'na göre belirlenecek yeniden değerleme oranıyla artırılan miktarın toplam %10'unu aşmayacak şekilde başkanlık makamına 2023 yılı içinde borçlanma yetkisi verilmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Başka gündem maddesi bulunmadığından Ocak ayı meclis toplantısını kapatıyorum. Bir sonraki meclis toplantımız 6 Şubat 2023 Pazartesi günü yapılacaktır. Teşekkür ediyorum.